Abi yardım ama. Yardım hocam.
ORALGAMİNG'in yeni bir arena videosundan karşınızdayız.
Ha?
Abi hadi! Ananı sikeyim ya. Bugün arenada Yasuo oynuyorum. Yanımda Oç var.
Hadi.
Abi hadi amına koyayım sen de ya.
Hadi. Ya o hasar etmedi ya.
Oğlum bir adam öldüreceğim amına koyayım. Bir can adam ya.
Lan oğlum oyunun başında tek başıma oynadım.
Ya siktir git amına koyayım ya. Arkadaşlar bugün arenada bakalım kazanabileceğiz mi? Hep
Bayağıdır kazanma serimiz var ha.
bayağıdır bir birinci olma serimiz var. Bugün de inşallah devam ettireceğiz. YouTube'da yeni güncellemeyi biliyorsunuzdur umarım. Sen biliyor musun?
<laughs>
He?
Biliyorum lan. <laughs> Like atanın annesi bir yıl.
YouTube'da yeni güncellemeyi biliyorsunuzdur beyler umarım. Like atanın, beyler bu yanlış değil. Like atanın annesi bir yıl fazla uzuyor. Artı like artı yorum atanın sevdiği bir kız bir saat içinde cevap atıyor beyler. Yalan değil. Like artı yorum. Sevdiği bir kız bir saat içinde cevap atıyor. Eğer atmazsa yorumlarda küfür serbest bana. İstediğinizi yazın beyler. Abi şuradan ayakkabımı çekeyim ben.
E oğlum kızlar yapınca ne oluyor? Like atıyorum.
Ha? Oğlum kız bizi izleyen kız mı olur amına koyayım ya?
<laughs> Belki oluyordur oğlum.
Ne alacaksın?
Abi al bir ayakkabı al. Lanet olsun ya. Senle oynadım güne lanet olsun oğlum ya.
Abi siktir git amına koyayım.
Seni o şu oyuna başlattım.
Yanında profesyonel oyuncu var amına koydum çocuğu seni.
Alo.
Abi Yasuo zıt.
Alo.
Bak Yasuo'yla zıt. Oğlum bana verdiysen Yasuo'yla zıtı oyun bitti amına koyayım, bitti. Oyna. Oyna oğlum, Yasuo var bende, Yasuo Yasuo tamam. Oyunun en iyi Yasuo oyuncusu burada amına koydum çocukları size. Gel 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 gel.
Güzel.
Oyna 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 bunu oyna.
Abi kaçma. Kaçma oğlum.
Ya amına kodumun nesin oğlum, 4 kol 4 kol oyna, 4 kol oyna. 4 kol 4 kol 4 kol bak kaçıyor 4 kol. Ya ananı sikeyim.
Lan kumarbaz öldürüyor mu arkadan ya?
4 kol. Abi.
Lan oğlum kumarbaz öldürdü arkadan ya.
Ya niye ölüyorsun oğlum bak niye ölüyorsun niye?
Canlandır canlandır.
Oğlum sen niye öldün ki?
Lan kumarbaz arkadan tek at tek.
Abi 4 kol oyna diyor. Kur'an çarpsın sen bir insan değilsin amına koyayım ya.
Ya. İtem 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 item. Güzel bir item alacağım.
Kral katili.
Abi bunlar ne ya? Abi düzgün bir item vermedi ya.
O ben Kral katili, Tubro kimyasal tanki, Yankee. Bir tane zar atacağım. Kara çelik pençe, rüzgarın hiddeti, köstekleyici.
Sanki ne oğlum ya?
Hangisi? Çabuk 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 çabuk. Kara pençe, rüzgar.
Köstekleyici köstekleyici. Oğlum tam tersini alıyordun hani.
Ha?
Tam tersini alıyordu.
Unuttum ananı sikeyim ya. Oğlum büyük ihtimalle kaybedeceğiz bu oyunu ha.
<laughs>
Abi senin dediğini ben niye aldım oğlum, kafamı sikeyim ya. Masaka ananı sikeyim, Masaka geldi, Masaka geldi.
Oğlum. Oğlum vurma vurma.
Masaka Masaka.
Vurma.
Abi Masaka.
<laughs> Vurma lan.
Masaka Masaka Masaka. Masaka oyna, Masaka oyna. Masaka Masaka. Güzel Masaka. Masaka. Abi! Oğlum hadi ama ya. Oğlum biz yarra yemişiz amına koyayım bu oyunda ya.
Lan.
Oğlum ne yapıyorsun? Allah için ne yapıyorsun amına koyayım sen şu an ya?
Sakin olacağım ya. Sakin olacağım. Şu an H-Tals yanımda olsa beni sakinleştirir miydin lan? Alo.
Büyük ihtimalle kaybettik ya bu oyunu. Ne yapacağız amına koyayım biz seninle ya?
Oğlum H-Tals'ı arayayım mı lan alo?
Ara. Arkadaşlar beğenileri unutmuyoruz bakın. Beğeni atın oğlum, atın amına koyayım ha. 100 beğeni geliyor bak, 2000 3000 izlenme 100 beğeni.
Atanı.
Yeni güncellemeyle beğenilerin artacağına inanıyorum beyler. Hadi 4 gol mu? 4 gol. 4 gol alır. 4 gol, 4 gol, 4 gol.
Lan şu şey sıkıntı ya.
Oyna 4 gol. Amına kodumun çocuğu. Şu ile orospu çocuğu geldi yine anama.
Kumarbaz sıkıntı he.
Senin ben o ananın amına koyayım. Tipe bak. Senin ben ananı bacını sikeyim orospu çocuğu. O ne ya? Hangi itemi alacağım şimdi? İlk itemi alacağım. Sikerim amına koyayım. Baştan şöyle sıralayacağım ya.
Lan rakipleri eledik alo.
Yemin ederim sana. Ne?
Alo. Az önce dövüştüğümüz rakipleri eledik bak.
Ne?
Az önce dövüştüğümüz rakipleri eledik.
Yemin et.
Ha bak öldüler.
Oğlum bizde... Kanka bizde kapışırsan böyle olur sonun, tamam mı? Amına koyduğumun engelli orospu.
Oyna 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 oyna. Oyna alo oyna.
Gel gir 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 gir. Gir abi. Gir şuna, gir şuna.
Lan ben bunu öldürmenin yolunu biliyordum ya.
Ne?
Alo bak bunları alıyoruz. Bunları alıyoruz bak. Çok ciddiyim, bunları alıyoruz.
Kim bunlar?
Hellboy. Bak buna fokus.
Ya gene mi şu karakter oğlum? Almayın şu karakteri artık amına koyayım ya. Ya Hellboy'unu sikeyim senin orospu çocuğu ben ya. Hellboy, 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 orospu çocuğu Hellboy'a dalacağım.
Bu.
Ya. Lan sen ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun?
Abi ne yapıyorsun sen ya?
Ah, oç. Alo.
Ya Kur'an çarpsın çıldırırım amına koyayım ben ne yapayım ya buna?
Ya ah be.
Of. Ya ne ah be ananı avradını sikeyim ben senin ya. Abi Hellboy diyorum gitmişsin orada bir şeyler yiyorsun amına koyayım ya. Anasını siktim ayısı seni ya.
Oğlum bak kaybediyoruz, eğleniyoruz. Gene eğleniyoruz oğlum, ağlayacağım ya.
Denge uzmanı, ruh bağı, savaş senfonisi. Saldırıların birikir yetenek gücü vurur.
Ananı satayım. Oo, oğlum.
Takım arkadaşına verilen hasar 15. Ölümcül tempo ve yenilmez kazanırsın.
Oğlum çok büyüdüm lan. Onu satayım büyüdüm.
Yenilmiyorum, yenilmiyorum. Bak öyle büyüdün. Bak bir el kaybedek sen ananı sikmezsen ben orospu çocuğum, tamam mı? Boşa büyümedin ha öyle.
Oğlum bunları nasıl keseceğiz? Şu.
Kim?
Fare fare.
Fare mi? Fare kolaydır ya. Şunu kaybetmem lazım. Abi fare hile mi amına koyayım? Ne fışkırtıyor oğlum ya?
Alo kes. Kes baba. Ya sen oynayacağın oyunu ya.
Gel gel.
Ya sen oynayacağın oyunu ya.
Abi gelsene ama sen niye yardım etmiyorsun ki? Ya çıkacağım ya. Hadi. Hadi bir şey yara.
Nasıl?
<laughs> Ananı sikeyim seni ben ya. Abi Kur'an çarpsın ayı amını siktim ayısı ya. Amına koyduğumun ayısı ya.
Bu adam müzik. Ananı satayım.
Aa, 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 aa. İtemlerin isimlerini bana veren. Nashor, Guinsoo, Tahsildar, Hayalet Dansçı, Nafori Sesso. Ananı sikim ne oldu oğlum ya?
Ne oldu? Oğlum benden niye aynı item aldıydın?
Oğlum yanlışlıkla aldım amına koyayım. Kur'an çarpsın yanlışlıkla aldım ya.
Lan gidip aynı item almışsın benimle.
Bakayım.
Kaybettik.
Bak.
Kaybettik. Kaybettik.
Hayır.
Sonuncuyuz. Ölüyoruz. Ananı sikeyim ya.
Daha yenilirsek oçum. İzle. Pus.
Oğlum sonuncuyuz amına koyayım ya. Abi benim Yasuo'm iyiydi oğlum ya. Alıyoruz mu bak? Alo.
Lan.
Oo! Abi Yasuo'm iyi. Vallahi Yasuo'm iyi ya. Bak. Al. Aa kesiyorum kesiyorum. Kesiyorum. Ya yardım. Ne olur yardım et. <laughs> Oğlum sikeyim bir canlı adam öldüremedi ya. Oğlum sen insan mısın? Amına koydum oğlum sen insan mısın?
Ayım ayım.
Oğlum. Oh! Bak yemin. Oğlum çıkarma amına koyayım ya. Abi yardım etsene adam bir can bırakıyorum ya.
Farklı mı?
Eğlendik değil mi? Eğlendik değil mi? Eğlendik değil mi? Eğlendik değil mi? Ananı sikeyim. Ananı amına koyayım. Of. Oğlum adam bir can bırakıyorum bak gelmiyorsun. Ben de gelmiyorsun adam kesmeye ya. Of. Abi yedinci ne ya? Yemin ederim kendime yakıştıramam ben bunu amına koyayım ya. Sikerim ya. Arkadaşlar beğenilere abanın. Annenizin bir yıl daha fazla yaşamasını istiyorsanız beğeni atmayı unutmayın.